Buyur, şahane palamut geldi, buyurun.
Buyurun, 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 buyurun.
Buyur abi, buyur.
Tazeler, tazeler, tazeler.
İstavrit, palamut, mezgit, buyurun. Şahane hamsi geldi, buyur abi, buyur.
Buyurun, palamutçular, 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 mezgit istavrit.
Buyur abi, buyur abi. Buyur abi. Buyur abi, buyur.
Görüyorum ben başkanım.
Buyurun, buyurun, palamutçular, buyurun.
Bunlar siyah gibi değil mi? Aynen.
Bunlar hep dilim oluyor
Buyur abi,
Dün de
değil mi?
şahane palamut var, istavrit, mezgit, buyur abi.
siyah abi. Dün görmedim, ayağına bakmadım. Oğlum dün de bunları yedim.
Buyur abi. Buyur abi, şahane hamsi var, istavrit, mezgit, buyur. Buyur Ömer abi, bak abime bakayım Ömer abi.
Buyurun. Buyur abi. Kardeş buyur.
Kim baktın abi, buyur yardımcı olalım, buyur. Bizi mi baktın?
Efendim. Buyurun.
Buyurun. Buyurun balığa. Bu sade olanlar hemen diziyoruz. Bunlar da soslu olanlar. Sosu nasıl yaptığımı söyleyeceğim size. Evet, balık tabağımızı yaptık. Şimdi şu soslu olan şu şekilde. Şu da sade olan şu şekilde. Nasıl ama? Yenmez mi? Bir de ben Karadenizli değilim ha. Şu balığın güzelliğine bak. Sizce daha güzel kim yapmış? Yediğiniz yerlere göre bir söyleyin bakalım kim yapmış? Bence ben yaptım daha güzel.